Arkadaşlar merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Size söz verdiğim üzere hemen bir airdrop videosu çekmek istedim. Hemen başlayalım isterseniz, anlatmaya başlayayım. Airdrop'a katılmak için arkadaşlar burada izlememiz gereken videolar falan var. Ama tüm arkadaşlarım bunları izlemeye vakti olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden size hemen kısaca anlatacağım. Burada watch video dedik arkadaşlar. Sonrasında geldik take the quiz dedik. Aurox yani Urus token kazanmaya çalışacağız. Biz burada detaylı anlatımlar burada var. Ne kazanacağız, nasıl kazanacağız? İsterseniz Google Chrome'da buraya Türkçe diline çevir butonuna tıklayabilirsiniz. Ve burada şunu görebilirsiniz. Öğren kazan kampanyada totalde iki yüz bin dolarlık Aurox verilecekmiş, yani Urus. Başarılı kullanıcılar on dolar değerinde Aurox alacakmış. Hemen bunu incelemek için de böyle aşağı doğru inelim arkadaşlar ve başlat diyelim. Başlattığımız zaman önce bir robot doğrulaması yapmamız gerekiyor. Bunu hemen halledelim. Sonraki diyelim. Burada şartları kabul ettiğimizi beyan ediyoruz arkadaşlar. Burada yes diyoruz. Sonrasında CoinMarketCap'e kayıt olduğunuz mail adresini buraya girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sonrasında burada Binance I D'nizi girmeniz gerekiyor. Eğer Binance I D'nizi bilmiyorsanız arkadaşlar, Binance uygulamasına girdikten sonra hemen sol üstte bir adam kafası işareti olacak. Buna basıp buradaki numarayı hemen alabilirsiniz. İlk sorumuza geldiğimiz zaman arkadaşlar burada A şıkkını işaretleyeceğiz. İkinci sorumuza geldiğimiz zaman arkadaşlar All of the Above seçeneğini seçeceğiz. Üçüncü sorumuza geldiğimiz zaman arkadaşlar yine All of the Above seçeneğini seçeceğiz. Dördüncü soruda da yine All of the Above seçeneğini seçeceğiz. Sonrasında burada A şıkkını Use One Simple diye başlayan şıkkı seçeceğiz. Sonrasında dört x seçeneğini seçeceğiz. Burada da More Than C şıkkını işaretleyeceğiz. Burada E R C yirmi wallet adresini girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada da Ethereum cüzdan adresimizi gireceğiz. Bunun, e, MetaMask ya da Trust Wallet cüzdan adresi olması gerekiyor. Buna özellikle dikkat edin. Sonrasında arkadaşlar Aurox'u watchlist'imize eklememiz gerekiyor. Hemen CoinMarketCap'e geleceğiz. Aurox diyeceğiz. Aurox sayfasına girdikten sonra buradaki yıldız işaretine basacağız arkadaşlar ve watchlist'e ekleyeceğiz. Sonrasında buradaki watchlist butonuna basacağız. Watchlist butonuna bastıktan sonra buradaki share butonuna basacağız ve buradaki kopyala seçeneğine basıp hemen gelip buraya yapıştıracağız buradaki linki ve submit diyeceğiz. Eğer olur da burada testi göndermekte sorun yaşarsanız arkadaşlar burada farklı bir link var. Buradan tekrardan deneyin. Çünkü şu an ben istemediğim bir sorunla karşılaştım. Buradan yeniden deneyeceğim. Sonrasında yeni linkte yaptıktan sonra arkadaşlar çalıştı form ve ben robot değilim dedim. Submit form dedim.
Burada bu işlemim tamamlandı. Eğer videonun başındaki link çalışmazsa, bir problem yaşarsanız bunu bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Bu yaptığım çalışmaları size sunarken arkadaşlar hiçbir maddi beklentim yok. Bunları tamamen gönüllülük esasına dayalı olarak yapıyorum. Siz de beni desteklemeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bizim insanımız hep taş atma tarafında. Lütfen siz birbirinize gül atın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok sağ olun. Umarım bu airdrop size çıkar. Bir sonraki airdrop videosunda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.